Günaydın, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yine okula gidiyorum. Yine bir vlog başlatıyorum ama 4 dakikam var. Benim galerimi öyle bir temizlemem lazım ki böyle hani 2 sene öncesine, 3 sene öncesine gitmem lazım. Aynı fotoğraflardan da bir sürü fotoğraf olunca bir de bilgisayara atmam lazım temizleyip. Çok sıkıntı. Bir sürü konser videom var mesela 1 dakikalık, 2 dakikalık, 3 dakikalık videolar ama bir sürü. Çağan Şengül konseri, Hande Yener konseri, Nil Karaibrahimgil konseri. Adamlarda bir şey çekmemişim galiba. Bayağı bir konser videosu var. Onların hepsini bilgisayara atmam gerekiyor. Çünkü anıda kalsın istiyorum. Bu yüzden de hafızam yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Vlog çekmek çok istiyorum. Ama hafızam yok yani. Neyse şimdi ben çok konuşmayayım. Çok konuştum. <laughs> Hemen makyaj yapıyoruz. Ve ondan sonra da okula gidiyoruz. Bugün yine perşembe. Ben perşembe günleri çekmeyi seviyorum. Çünkü salı günü çeksen ne olur, çekmesen ne olur. Bir de ben çarşamba günü falan hep böyle koşuşturma içindeyim. Bir doktora, cildiye, yarın da cildiye gideceğim. Çünkü ilacımı yazmadı. Sağ olsun. <laughs> Yani yazmadı derken kan sonucum çıkmadı bir türlü. Ben şimdi bunların hepsini sürüp geliyorum. Şu an var ya cildim iyi ışıkta böyle iyi güzel gözüküyor bence. Çok soluk bir şey gözükmüyor diye düşünüyorum. Ama belki ışıkla ilgili de olabilir, bilmiyorum. Şimdi ben bugün makyajı çok abartmamakla birlikte biraz abartacağım. Kahverengi biraz göz makyajı yapmayı düşünüyorum. Hafif ışıltılı. Nedense bugün göz makyajı yapmak istiyorum. Yarın da yaparım büyük ihtimalle. <laughs> Öbürsü günü. Şaka. Zaten ayda yılda bir kere yapabiliyorum. Yersen tabii. Ne yapayım ya? Canım istemiyor bazen. Bazen de gerçekten çok istiyor. Sürekli yapasım geliyor falan. Ama bayağıdır hiç kahverengi mahverengi göz makyajı yapmıyordum açıkçası. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Aynam yok. Telefonun kamerasından yapıp duruyorum. Geliyorum. Neyse şimdi bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım? Dudak kalemi falan herhalde. Başka zaten bir şeyim yok. Tek sorunum şu an hiçbir burada değil. Bir tane çantam var herhalde ama hangi çantam var? Videoyu başlatmamışım. Şunu, Flormar'ın şu dudak kalemini, bir de şu lipstick cream <laughs> onu süreceğim. Ucu var mı bunun? Çok yok. Sürekli durduruyorum çünkü alanım yok. Şimdi bir daha galeriye girip temizleyeceğim gün içinde çekmek için. Oldu. Okey, okeyiz. Ya ben nasıl temizleyeceğim şu galeriyi bilmiyorum. Şimdi hemen bir şalımı yapayım. Çantamı hazırlayacağım. Bugün kütüphane... Bir sus. Bugün kütüphaneye de gideceğiz arkadaşımla. Ama bugün çok dersim var. Akşam da online dersim var zaten ama izlemiyorum maalesef. Onları... İğrenç bir kız olmaya başladım. Hoş değil. Mandalinalarım nasıl? Ay buzdolabına koyacaktım.
Güzelce deri ceketimi giyeceğim. Çantamı alacağım. Güzel bir kombin yaptığımı da düşünüyorum. Böyle. Bence çok okeyiz. Güzel olduk, iyi olduk. Bayağıdır kahverengi kombin yapıyordum da yapamamıştım ya. Telefon. Ay inşallah siyah durdu. Şimdi biraz aynada fotoğraf çekeceğim. Çıkacağım. Çok konuşmak istemiyorum. Çünkü birkaç gün bir şeyler çekeceğim. Alanım da çok dolsun istemiyorum açıkçası. Şu altındaki de kahverengi bu arada. Heh, şu an biraz gözüktü. Acı kahve.
Çok yer kaplayacağı için bir de onun için ayrı kızacak.
Ya kısa kısa bir an oldu zaten. Of.
Sen ne alacaksın?
Çok yardımcı. Cappuccino. Ama şekerli bunlar, iğrenç bir şeyler ya.
Hiç yani çok şey bir değişik bir şey bu.
Kusura bakmayın hocam. Öyle evet. Arkadaşlar ders arasında ay ne kadar güzel gözüküyor şu an.
İşte ben kartı ben de ya makineyi kontrol edeceğim.
<laughs> Ben de bilseydim ben de Rabia'nın kartıyla alırdım. Of.
Köpük içiyorum sadece.
En güzeli.
Boykot değil. Yurt dışına satıldığı için boykot değil mi?
Sen ne alırsın?
Ben yanlış mı biliyorum?
Tutsana ya.
Açıklama yapmadığı için, tarafsız kaldığı için galiba.
Şaka mısın?
Oha bir dakika.
Arkadaşlar tükürdüğünüz yer.
Şöyle kal. <laughs> Aa.
Ya bu ya gidecek.
Bu ne ya? Seninle mi uğraşacağız?
Ne gülüyorsun?
Ali Hoca'nın bu kısmı diğer kısmı.
Arkadaşlar acayip bir dondum yani, şuna bak. Gerçekten yurda geçiyorum şu an. Kütüphaneye gidemedik. Böyle bazı sebeplerden dolayı. Allah'ım dondum. Şimdi hiç oyalanmaya gerek yok. Günaydın. Hemen doktora gidiyorum. Çünkü ben bugün dersimi ekip doktora gidiyorum. Ondan sonraki de diğer dersime yetişmek için şu an çoktan çıkmış olmam gerekiyordu. Ama çıkacağım. Makyajı da şöyle yapmayacağım. Adam akıllı işin içine girmeyeceğim açıkçası. Ruj falan süreceğim sadece. Güneş kremi sürmedim. Şöyle yapalım. Sürelim güneş kremi. <laughs> Sonra da kapatıcı geçelim. Ruj sürelim. Yarın da yapacak falan demiştim ama yanıma da alayım. Okulda yaparım mesela. Ya belki yapmam da yani. Belki bir ihtimal yaparım. Bence okeydir. Ben bunları da çantama atıyorum. Yatağımın üzerini toplayıp geliyorum. Bayağı soğuk oldu. Lan Jack Peralta oldum. Onlar çoktan çıkmam lazımdı gerçekten. 15 dakika dedim kendime. Neyse 15 dakikada ben hayatta çıkamam da. Yine de 20 dakikayı buldum.
Çantam çok kalın. Arkadaşlar bu arada dersin yarısına geldim. Hani öbür dersinde. Sabahki derse zaten yetişemiyordum da. Geldim, ilacımı yazdırdım. Üf, çok beni yordu gerçekten. Ya Allah belanı vermesin sen asansör değil ya. 3 saattir bekliyorum.
Ne? O şu an gidiyor şu an biliyor musun? Ben sabah dedim ki yürüyerek geleyim.
Ya soğuk mu? <laughs> Yok, sıcak.
Dedim ki sabah yürüyerek geleyim kampüse.
Canım Vuslat ya. Bana şeyi, ceketini verdi.
Hoca yürüyün dedi ya.
Şurada vlog çekiyoruz, dur.
Benim orta bahçede değildim, yağmur yağmaya başlıyor.
Hava soğuk mu?
Yok ya.
<laughs> Hava soğuk mu?
Ama ısırık artık.
Yeter yeter.
Bugün hava durumuna bakıp evden
Artık
Her videoda hep aynı şeyi yapıyorsun.
çıktım. Güneşli gözüküyordu.
Ne anlatıyor acaba?
Oy.
Ama güneş hiç açmadı.
İttirme ittirme, düşeceğim.
Alttan da kısa kollu, üstüne ince gömlek.
Ya sen salak mısın? Kış günü kısa kollu mu giyinir? Biraz aklını çalıştırsaydın sen de.
Ama dün mü bunu aldım? Ondan önce gün çok terledim, bunu aldım o yüzden.
Ben ne yazdım? Ben ne yazdım? Yarın hava soğuk olacak. Kalın giyin dedim.
Aa, ben niye görmedim?
Biraz ben niye çok merak ediyorum. Utanmazlık da benim gerçekten. Of arkadaşlar, kahve içeceğiz var ya, ikimiz de bayılmışız.
Ha.
Evet, biraz çekti. Ağzım çok acıyor.
Bir şey diyeceğim. Çık oradan.
41 AT geçti.
Oradan çık.
Okul çok iyi değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Wow. Arkadaşlar dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlar selamlar. Şu an dışarı çıkacağız. Cumartesi bugün. Giyindim. Gözükmüyor. Ay tadına bakın. Hem sihirli hem gerçek. La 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 la. Nasıl olmuş makyajım bacım? Bir yorumlarda yazın. Oy çok güzel olacak. Cildim de normal gözüküyor. Yine şurada bir tane sivilce var da. Normal gözüküyor ama aslında normal değil. 50 tane sivilceyle, ay 50 tane şeyle kapattım. Evet gözüküyor. Şu ojeyi süreceğim. Şuna bakın. Mükemmel. Bence çok tatlı oluyor. Arkadaşlar Yüzüklerin Efendisi'nin orkestrasına gideceğiz. Mükemmel. Hem izleyeceğiz hem izleyeceğiz hem gideceğiz yani. O yüzden çok heyecanlıyım. O yüzden hazırlandım. Bugün bir de dışarıda sabahlayacağız arkadaşlar.
Çok sırıtıyor mu?
Altından çıktı için.
Evet.
Yok be.
Değil mi? Okey bir sırıt.
Off with you on one of your adventures. I'm not like you, Bilbo.
Gözükmüyoruz ki. Araya girdik. Çok güzeldi değil mi?
Evet, ağlayacaktım. Elflerin şarkısı olan kısmında.
Ben de. <laughs> Ne olan kısımda?
Konuşamadım. Elflerin olduğu yerde çalan şarkılar. Evet.
Çok güzeldi. Hala güzel. <laughs> Hep güzel. <laughs> Ay. Çok iyi ya. Allah. <laughs> Aa, kırmızı ışık. Biraz gergin. Minik. Minicik gergin. Arkadaşlar.
Rahatladım.
Çok şükür. Atlattık. Çok iyiyiz. Işık ışık.
Hava da güzel ha.
Güzel ama benim hafif soğuğun bir şeyin etkisiyle olan mide bulantısı olur ya. O var.
Tamam.
Şimdi okula geldik. Yürüyoruz. Bakın. Tek değiliz. Güzelce yürüyoruz. Kütüphanede yatacağız. Oley. Var ya ben ne sabahlaması, ben uyuyacağım gider gitmez. <laughs>
Yat şuraya.
Tamam, tam şurada yatacağım. O film çok iyi değil miydi?
Evet.
Yüzüklerin Efendisi diye bir film. İlk defa biz de böyle geziyorduk, bir film izleyelim dedik. Denk gelince izledik. Gerçekten çok da tavsiye ederim herkese.
Öyle random bir yere oturmuşuz. Kimse de kalkın demedi bize.
Gerçekten de yanlış yere oturmuşuz. Ya gözükmüyoruz ki.
Işık yok ışık.
Neyse. Öyle evet. Ay güzeldi gerçekten.
Niye bir şeyler çekmiyor?
Ama ben böyleyim.
Çekeriz.
Arkadaşlar şuraya bakın.
Ya çok yavaş yürüyorsun da ben geriden gel. Ben de hiçbir yere gidilmez bu arada ya.
Ya ben ya <laughs> vallahi ya. Bakın çocuk tek otururken şükrediyordum. Diyorum ki iyi ki Meryem'le tanışmışız. Ben hani gerçekten güzel oldu diye. Ama vallahi yani ne kadar artısı varsa o kadar da <laughs> eksisi var. Şaka yaptım. Çok şaka değil de var yani şakası. Son yerin yerinde.
Evet, buldum.
Buldun mu? Yes. Kütüphanede sabahlayacağız. Yes.
Şurana geçiriyorum.
Çok güzel. Ya evet ya. Ay.
Arkadaşlar üşüyorum. Gerçekten üşüyorum. Şimdi saat 3. Çok güzel gidiyor. Uyumadım. Neden uyumadım biliyor musunuz? Çok üşüyorum. Aşırı soğuk. Yani normalde kütüphanenin içerisi çok soğuk değil. Benim tip niye böyle? Normalde kütüphanenin içi çok soğuk değil ama bizim olduğumuz yer biraz soğuk. TikTok çekiyormuşum gibi hissediyorum. Işık çok kötü. Neyse arkadaşlar gerçekten çok soğuk. O yüzden de uykuya dalamadım açıkçası. Biraz TikTok çektim. <laughs> Çok iyiydi. Uyusam çok iyi olur ama neyse şu an zaten ders çalışmak için gelmedik. Yüzüklerin Efendisi'ni izlediğimiz için de gece de işte yurda falan saat çakışıyordu. O yüzden dedik kütüphanede sabahlayalım. Öyle oldu. Şu an güzel gidiyor. Arkadaşım uyuyor kaç saattir. Ben öyle takılıyorum. Günaydın. Saat 6.30. Allah'ım şunu kapatayım. Günaydın. Saat 6.30 arkadaşlar. Ve 3,5 saat aralıksız uyumuşum. Saat 3 gibi yattım. 6.30'a kadar aralıksız uyumuşum. Fenasal hissediyorum. Keşke bu vlogda şu olmasaydı ama işte yapabileceğim bir şey yok. Şimdi biraz çay içeceğiz. Çok üşüdüm. Gerçekten çok soğuk. Onun harici iyiyim. Bir de ağzımda yaralar var. Hep dişlerinden dolayı çok acıyor. Çok güzel gözüküyor. Sonunda. Sonunda gittik. Bye.